Sizden rhodiola, sarı kantaron, Ormus Gold aldım. Bu ürünler insanı sakinleştiriyor, rahatlatıyor. Kalp ritmine karşı daha iyi geldiğini öğrendim. Evet, bu rhodiola kalp ritmini düzenleyici, sakinleştirici artı antiviral. Rhodiola. Bakalım PubMed'e bakalım ne diyor PubMed. Rhodiola rosa. Rosea. Rhodiola rosea. Oo, bin elli dört klinik araştırması olmuş bu arada. Anti-enflamatör, her türlü enfeksiyona karşı etkili. Aa, <clears throat> anti fiziksel ve mental rahatsızlıklara karşı. Mental yani psikolojik sorunlar. Aa, antidepresan. A, tabii şimdi burada sarı, sarı kantaronda kapsül beş tane kapsül yut, sorun değil. Ama rhodiola biraz sert. O nedenle günde üç defa bir kapsül yeterli. Aa, strese karşı etkili anksiyete. Bu yeni bir çalışma olmuş. Anksiyete, stres, depresyona karşı etkili. Kim diyor? Profesör Klopeli, Profesör Banks, Profesör Boyle. bin elli dört klinik araştırması. Anti-aging, anti-stres, anti-aging. Anti-aging. Vay canına. Güzel çalışmalar var. Yorgunluk, halsizlik, kronik fatigue sendromu, kronik yorgunluk sendromuna karşı. Kronik yorgunluk sendromuna. Alzheimer hastalığına karşı. O yeni çalışma. Alzheimer. Enteresan. Çok güzel. Yani daha birçok araştırma var. Ama bu araştırmalara burada tek tek değinecek vaktimiz yok. Rhodiola. Bizde rhodiola var ama nerede? Aha burada rhodiola. Rhodiola. Türkiye'de de zaten bizden başka kimse de yok rhodiola. Rhodiola desen herbalistim, bitki uzmanım diyenlere rhodiola ne diyor diyecekler. Türkiye'de herbalist çok. Sadece on bin tane şirket var bu sektörde. Ama çoğunun dünyadan haberi yok.